Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere hem Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin hem de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yapmış olduğu kritik açıklamalardan bahsedeceğim. Zira bu iki isim dün aynı anda Türkiye ile ilgili bir çıkış yaptı. Kritik açıklamalar yaptı. Bu söyledikleri sözler ne anlama geliyor? Gerçekten kritik bir sürece mi girdik ya da halkın bilmediği bir şey mi var? Nereye gidiyor Türkiye? Çünkü söyledikleri cümlelere bakıyorum. Gerçekten de Türkiye'nin çok tehlike ve tehdit altında olduğunu anlıyorum. Peki bu ne kadar ne kadar gerçekçi? Mesela Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'yi yöneten kişi, yani devletin başı, bu kadar niye rahat iken bu iki isim, hatta Milli Savunma Bakanı, hatta Milli Savunma Eski Bakanı niye bu kadar böyle kritik açıklamalar yapıyor? Yani gerçekten Türkiye nereye gidiyor? İnsanlar bunu merak ediyor ve korkutuyor. Mesela dün biliyorsunuz partilerin grup toplantısı vardı. DEVLET BAHÇELİ o grup toplantısında Türkiye'nin içerisinde bulunmuş olduğu kritik süreci anlatmaya çalıştı. Ama cümleler yine kapalı. Yine efendim örtülü cümlelerle Türkiye'nin bir tehdit ve tehlike altında olduğu ifade edildi. Mesela aynen şunu söyledi. Durum kritik. Türkiye her şeye her, e, her an hazır olması gerekir dedi. Şimdi değerli dostlar, mesela bunu biz söylediğimizde gerçekten çok korkuyorsunuz. Niye? E çünkü Türkiye her şeye hazır olmalı dediğinizde yakın bir tehdidin, tehlikenin var olduğunu anlamamız gerekir. Dolayısıyla Sayın Devlet Bahçeli'nin de hani sadece bir parti genel başkanı olmadığını düşünürsek, ki ben öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten bazen devletin söylemlerini temsil ettiği herkes tarafından biliniyor. Şimdi durum kritik, Türkiye her şeye hazır olmalı dedi. Devam etti. Mesela Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye'nin kritik bir süreçte olduğunu ve bu savaşa asla müdahil olmaması gerektiğini, gerektiğinin altını çizdi. Ve Orta Doğu'ya dikkat çekti. İsrail'in bundan sonra Türkiye'yi hedef alabileceğini ifade etti. Afrika'ya dikkat çekti. Şimdi demek ki küresel bir kritik süreç var ve bu kritik sürecin hedeflerinden birisi Türkiye. Fakat Sayın DEVLET BAHÇELİ bunlarla da yetinmedi. Mesela daha önce yapmış olduğu çağrı. Neydi o çağrı? İşte terörist başı Öcalan'ın gelip mecliste DEM grubundan teröristlere çağrı yaparak teröristlerin silah bırakmasına dönük e, teklifini yeniledi. Yeniledi. Yani şimdi e, İmralı'ya gidecek bir ekip oluşturulduğu söyleniyor. E, DEM Parti başvuruda bulundu biliyorsunuz, resmi başvuruda bulundu. O terörist başı Öcalan'la görüşmek için bir şeyler oluyor. Diğer taraftan bakın, diğer taraftan Suriye'de de önemli gelişmeler var. Orta Doğu'da önemli gelişmeler var. Her şeyden önce de Biliyorsunuz değerli dostlar, dün Türkiye'ye bir isim geldi. Ya kimdi o isim? NATO Genel Sekreteri Mark Rutte. Şimdi Bahçeli'nin elbette bu görüşmeden haberi var. Mark Rutte, yani NATO Genel Sekreteri işte Hakan Fidan'la, efendim Yaşar Güler'le, Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. E bu görüşmelerin içeriğinden elbette Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi de haberdar. Orada ne konuşuluyor, ne dendi ve neye bir hazırlık olduğunu elbette biliyor. Şimdi kritik bir durum, kritik dediğine göre, Türkiye her şeye hazır olmalı dediğine göre bir savaş planından bahsediliyor. O savaş planı da şu: NATO Ukrayna-Rusya savaşına müdahil olacak. Çünkü önümüzdeki günlerde dikkat edin, bir olağanüstü toplantıdan bahsediliyor. Yani NATO olağanüstü toplantısından bahsediliyor. Belli ki Mark Rutte Türkiye'yi ikna etmek için Türkiye'ye geldi. Bunun öncesinde de Amerika'ya gitmişti. Amerika zaten biliyorsunuz artık Ukrayna-Rusya savaşına, Ukrayna'ya nükleer silah vermeyi tartışıyor. Böyle bir ortamda NATO'nun Türkiye'ye gelmesi, NATO'nun Türkiye'yi ikna etmesi olarak anlaşıldı ki Sayın Devlet Bahçeli'nin söylemlerinden de ben bunu anlıyorum. Demek ki Türkiye'nin bu savaşa müdahil olmasını istiyorlar. Kim ne derse desin. Çünkü Mark Rutte açıklamalarıyla Türkiye'ye övgüler yağdırdı. Türk askerine övgüler yağdırdı. Ordusuna övgüler yağdırdı. Elbette övsün ama şimdi bayram değil, seyran değil. Bu ilgi niye? Türkiye o kadar terörle mücadele ediyor. Türkiye o kadar bölgesinde e, teröre e, efendim karşı bir mücadele veriyor. Yanında olmamışsınız Türkiye'nin bugüne kadar. Bundan sonra geldiniz, övgüler diziyorsunuz. Türkiye özellikle NATO'nun önemli üslerine sahip. Mesela İncirlik üssünde e, burada nükleer başlıklı silahların olduğunu herkes biliyor. Şimdi olası bir nükleer savaşta bunları kullanmak mı istiyor? Zira o NATO'nun NATO'ya hükmeden devletler, mesela başta İngiltere ve Amerika olmak üzere, bunlar kendi topraklarında savaşmak istemiyor. O yüzden vekil devletleri savaşa sokmak istiyor. Sayın Bahçeli bunu mu ifade ediyor? Bir diğer konu, biliyorsunuz işte APO'ya çağrı yaparak, terörist başına çağrı yaparak bir e, çığır açtı esasında. Bu çığır açmak dediğim şey şu: DEM Partililerin bile cesaret edemediği söylemlerde bulunuyor Sayın Bahçeli ve üç grup toplantısında da bu sözün arkasında durduğunu ifade ediyor. Bu çok büyük bir risk. Bunu e, söylemeliyim. Yani bir parti genel başkanı, bir parti için bu söylem gerçekten de çok çok riskli bir söylem. Ama buna rağmen Sayın Devlet Bahçeli'nin sürekli bunun arkasında durması ve ısrarla bunun üzerine gitmesi gerçekten kafaları karıştırıyor. Görüştüğüm siyasiler, görüştüğüm efendim etkili yetkili kişiler, onlar diyor ki gerçekten bu çok büyük bir risk. Bahçeli'nin ve Sayın e, Bahçeli'nin ve M H P'nin geleceğini belirleme konusunda çok tehlikeli bir çıkış. Ama Bahçeli neden ısrarla bunu söylüyor? Şimdi bölgede de gelişmeler var. Yani Bahçeli'nin ifade ettiği, işte Türkiye'yi en çok korkutan şey şu. O Anglo-Sakson aklı, o küresel şeytani akıl Türkiye'yi hedef alan P K K Y P G terör devletini bu süreçte kurmak istiyor. Çünkü dikkat edersen İsrail'le efendim e, işte Hizbullah arasında bir barış ateşkesi yapıldı. Ateşkes yapıldı. Bu ateşkesin ateşkesin bitmesinden sonra ya da ateşkes süresince İsrail'in hedeflerinden birisi Irak ve Suriye olduğu ifade ediliyor. Yani bundan sonra İsrail'in asıl hedefi Suriye ve Irak. Hatta Irak'a operasyon düzenleyeceği, Irak'a saldıracağı konuşuluyor. Irak'a saldırmadan önce Barzani iki tercih arasında kaldığı ifade ediliyor. Yani acaba Amerikan kontrolüne mi gireyim yoksa Türkiye ile burada işbirliği mi yapayım tartışmaları var. Çünkü Barzani'yi P K K saf dışı bırakmak istiyor. Amerika ve Anglo-Sakson aklı saf dışı bırakmak istiyor. Niye? Oradaki yapıyı, yani Suriye'nin kuzeyindeki yapıyı e, Irak'ın kuzeyiyle birleştirmek istiyorlar. Orada bir tırnak içerisinde Kürt devleti diyorlar ama bir terör devleti kuracakları konusunda herkes hemfikir. O yüzden Barzani buna yanaşmıyor. Bugüne kadar kurmuş olduğu düzenin bozulmasını istemiyor ve Türkiye bir teklifte bulunuyor. Size bağlanalım. Daha önce de söyledim. Yani referandumla efendim işte burada misak-ı milli çerçevesinde size bağlanalım. Ama aynı e, talebi Kuzey e, Suriye'nin kuzeyinden gelmediğini görüyoruz. Burada buradaki yapı, terör yapısı buna yanaşmıyor. Ve dolayısıyla bu isteklerini de Amerika'ya iletmişler. Şimdi burada yapılması gereken şey şu olduğunu düşünüyor Milliyetçi Hareket Partisi. Eğer Barzani katılmak istiyorsa onu bir şekilde Türkiye'nin milli misak, misak-ı milli çerçevesinde bunu efendim Türkiye'ye katalım. Orası da yani Suriye'nin kuzeyi de katılmak istemese biz çağrıyı yaptıralım. Bu çağrıya uymazlarsa her şeye rağmen büyük bir operasyon, yani Suriye, Suriye'de Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerin genişletilmesi anlamında çok ciddi büyük bir e, şey e, operasyon yapalım ve burayı da bu şekilde katalım ki hani içeride bir bölünme, Allah korusun bir e, efendim iç e, savaş, iç kaos olmasın. Çünkü Amerika'nın, İngiltere'nin bu Ukrayna-Rusya savaşıyla birlikte, Orta Doğu'da devam eden savaşla birlikte oldu bittiye getirerek sınırları yeniden çizmek istediğine dair ciddi bilgiler, istihbarat raporları olduğu söyleniyor. Bahçeli özellikle, özellikle bunu vurguladığına göre yani bir durum söz konusu. Fakat bu planın başarısız olması halinde ya da efendim işte anayasadan şunu çıkarın. Efendim anayasada asli unsur işte Kürt halkı da olsun, işte eğitim dili Kürtçe de olsun vesaire gibi ana dilde eğitim. Diğer taraftan işte altmış altıncı madde Türklüğün çıkarılması gibi maddeleri dayatırsa ne olacak? Yani bunları gerçekleştirmeden bunlar sadece efendim işte tamam gelin siz de barışalım demekle yetinecekler mi? Yani bu tür çok kritik sorular. O yüzden Sayın Devlet Bahçeli'nin durum kritik, Türkiye her şeye hazır olmalı demesinin altında yatan gerçeğin bu olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir risk aldı ama benim burada eleştirdiğim en önemli konulardan birisi şu. Her ne olursa olsun bunu işte durum kritik, Türkiye her şeye hazır olmalı. Efendim e, Bir an önce bu işi halletmeliyiz denir ama bunun gerekçesi de şeffaf bir şekilde açıklanmalıdır. Eğer açıklanmazsa böyle kritik durumlarla efendim her şeye hazır olun demekle insanlar korkar ve dolayısıyla neye ne olduğunu anlamadan bu şekilde e, olayları kuşku içerisinde izler. Mutlaka şeffaf olması lazım. Eğer bu bir devlet politikasıysa, evet, eğer, eğer, eğer gerçekten Türkiye büyük bir tehdit ve tehlike altındaysa bunu açık net şekilde söyleyip ona göre hareket etmek gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki her şeyi bize söylemesinler. Yani devletin gizli bilgileri vardır. Devletin elinde elbette halkın bilmemesi gerektiği konular olabilir. Bunları illa ifşa etsinler demiyorum ama bu süreci şeffaf bir şekilde yürütmeleri ve şeffaf şekilde açıklamalar yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Diğer taraftan Sayın Hakan Fidan, o da çok kritik açıklamalar yaptı. Nerede? Mesela Portekiz'de düzenlenen Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı onuncu Küresel Forumunda konuştu Sayın Hakan Fidan. on üç yıl istihbaratın başında kalan bir kişi. Ve orada da çok enteresan Devlet Bahçeli'nin söylemlerine yakın söylemlerde bulundu. Ve dedi ki medeniyetler çatışmasına hiç bu kadar yakın olmamıştık. E, medeniyetler arasındaki bu savaşı, çatışmayı, gelecek çatışmayı durdurmamız lazım dedi. Şimdi bu da bambaşka bir şey. Yani medeniyetler çatışması tezi biliyorsunuz Samuel Huntington'a ait. Daha önce Pentagon'a efendim danışmanlık yapmış, Amerika'daki dış politika felsefesini e, efendim ortaya atmış ve Amerika'nın küresel jandarmalık rolünü, daha doğrusu A B D Batı İttifakı'nın küresel jandarmalık rolüne soyunmasını ve bunu devam ettirmesini isteyen bir kişi. Ve dolayısıyla medeniyetler dediği şey esasında dinler savaşı arkadaşlar. Çünkü Samuel Huntington bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Sovyetler Birliği'nin çökmesinden sonra işte bir medeniyet tezi ortaya atıyor. Yani işte buna göre uluslararası diyor ittifaklar ya da e, itilaflarda belirleyici olan unsur politik ya da ekonomik e, ideolojiler değil, medeniyetlerdir diyor. Ve Avrupa ve Amerika'yı bir medeniyet ve diğerlerini de diğerleri diye geçiyor. Esasında burada İslam dinine önemli e, atıflarda bulunuyor. Önemli derken tamamen İslam dininin, İslam coğrafyasının farklı bir medeniyet olduğunu ve dolayısıyla tehdit olduğunu net olarak söylüyor. Ve bugün İsrail'in yaptıklarına baktığınız zaman, Orta Doğu'daki katliamlarına baktığınız zaman bu medeniyetler savaşını esasında İsrail üzerinden yürüttüklerine görmekteyiz. Çünkü İsrail ne demişti? Netanyahu dedi ki İsrail aynı zamanda Batı'nın, Amerika'nın Orta Doğu'daki vekilidir. Onlar adına, sizler adına savaşıyoruz dedi. Şimdi demek ki Hakan Fidan da bu söylemi temel alarak bir savaşın, medeniyetler arası bir savaşın başlayacağını ifade ediyor. O da şu, biliyorsunuz Rusları da farklı bir medeniyet görüyorlar. Çinliler de farklı bir medeniyet. Yani Samuel Huntington'ın Medeniyetler çatışması dediği şey A B D Batı medeniyetinin bir olup bütün dünyaya hükmetmesini istiyor. Yani bu da esasında daha geniş çerçevede bir küresel savaşta bu ittifakları belirleyen bir çıkış olduğunu düşünüyorum. Bunlar tabii ki Sayın Hakan Fidan daha önce üçüncü Dünya Savaşı'ndan da bahsetti. Mesela Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler üçüncü olası üçüncü bir Dünya Savaşı'nın yakın olduğunu söyledi. Yine eski Milli Savunma Bakanı e, Hulusi Akar üçüncü Dünya Savaşı'nın başladığını söyledi. Ya bunlar e, gerçekten tehlikeli söylemler gibi gözükse de gerçekten bir durumu mu ifade ediyor? Yoksa dediğim gibi bizim bilmediğimiz çok büyük bir tehlike mi var? Yani NATO işin içerisine girerek Ukrayna-Rusya savaşını bir dünya savaşına çevirmek istediği bu demek ki gerçek anlamda ciddi bir tehdit ve yakın gelecekte de olabilecek bir durum. O yüzden bunu anlatmak istedim. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.